Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Yatırım yapmak karmaşık görünebilir ama aslında öyle olmak zorunda değil. Bugün bazı popüler yatırım seçenekleri hakkında konuşacağız. Borsa, Bitcoin ve altın. Ayrıca düşen faiz oranlarının ev veya araba alma gibi şeyleri nasıl etkileyebileceğinden de bahsedeceğiz. Unutmayın, herkesin finansal durumu farklıdır. Bir kişi için işe yarayan bir şey, bir başkası için işe yaramayabilir. Bu yüzden araştırmanızı yapmak ve bir finans danışmanıyla konuşmak çok önemlidir. Hedeflerinize ve risk toleransınıza uygun bir plan oluşturmanıza yardımcı olabilirler. Başlamaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Borsa göz korkutucu olabilir. İnişleri ve çıkışları vardır ve bazen hız trenine benzer. Ancak piyasa düşük olduğunda bile hisse senedi almak için iyi bir zaman olabilir. Neden? Çünkü düşük fiyattan alıp daha sonra yüksek fiyattan satma potansiyeline sahipsiniz. Bunu indirimli kıyafet alışverişi yapmak gibi düşünün. İndirimli fiyata harika bir ceket buluyorsunuz. Daha sonra tekrar sezonunda olduğunda o ceket daha değerlidir. Borsa da benzer şekilde çalışabilir. Ancak yatırım yapmanın her zaman risk içerdiğini unutmayın. Hiçbir garanti yoktur. Yatırım yapmadan önce şirketleri dikkatlice araştırmak çok önemlidir. Bitcoin dijital bir para birimidir. Manşetlerde yer alıyor ve birçok insan merak ediyor. Bazıları Bitcoin'in paranın geleceği olabileceğine inanıyor. Bu inancın bir nedeni Bitcoin'in merkezi olmamasıdır. Bu, herhangi bir hükümet veya kurum tarafından kontrol edilmediği anlamına gelir. Güvenli ve şeffaf bir sistem olan blockchain adı verilen bir teknoloji üzerinde çalışır. Ancak Bitcoin aynı zamanda çok değişkendir. Fiyatı kısa sürede önemli ölçüde değişebilir. Yatırım yapmadan önce bunu göz önünde bulundurmak önemlidir. Altın yüzyıllardır güvenli liman varlığı olmuştur. Ekonomi belirsiz olduğunda insanlar genellikle altına yönelir. Bu, fiyatını yükseltebilir. Altına yatırım yaptıysanız ve iyi getiriler gördüyseniz, kar elde etmeyi düşünmek için iyi bir zaman olabilir. Bu, kazancınızı kilitlemek için altın varlıklarınızın bir kısmını satmak anlamına gelir. Unutmayın, yatırımlarınızı çeşitlendirmek her zaman iyi bir fikirdir. Altın olsa bile tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koymayın. Beşinci bölüm, Düşen faiz oranlarının etkisi. Evler ve arabalar için iyi haberler mi?
Faiz oranları, para borç almanın maliyetini etkiler. Faiz oranları düştüğünde, para borç almak daha ucuz hale gelir. Bu, ev veya araba almak isteyen insanlar için iyi bir haber olabilir. Düşük faiz oranları, ipotek ve araba kredilerinde daha düşük aylık ödemeler anlamına gelir. Bu, bu büyük biletli ürünleri satın almayı daha uygun hale getirebilir. Ancak, düşen faiz oranlarının aynı zamanda yavaşlayan bir ekonominin işareti olabileceğini unutmayın. Herhangi bir büyük finansal karar vermeden önce, tüm faktörleri göz önünde bulundurmak önemlidir. Altıncı bölüm, Bir uyarı, risk ve finansal geleceğiniz. Yatırım yapmak her zaman risk içerir. Bundan tamamen kaçınmanın bir yolu yok. Ancak riski anlamak, akıllı yatırım kararları vermenin anahtarıdır. Herhangi bir paraya yatırım yapmadan önce kendinize sorun, ne kadar risk almaktan rahatım, ne kadar kaybetmeyi göze alabilirim? Bunlar dikkate alınması gereken önemli sorulardır. Unutmayın, yatırım bir maraton, sprint değil. Bilgilendirilmiş kararlar almak ve uzun vadede rotada kalmakla ilgili. Yedinci bölüm, çeşitlendirmenin önemi. Muhtemelen tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koymayın deyişini duymuşsunuzdur. Bu, özellikle yatırım söz konusu olduğunda geçerlidir. Çeşitlendirme, paranızı farklı varlık sınıflarına yaymak anlamına gelir. Örneğin, tüm paranızı hisse senetlerine koymak yerine, tahvillere, gayrimenkule veya diğer varlıklara da yatırım yapabilirsiniz. Bu, genel riskinizi azaltmaya yardımcı olur. Bir yatırım kötü performans gösterirse, diğerleri darbeyi hafifletmeye yardımcı olabilir. Çeşitlendirme, uzun vadeli yatırım başarısı için önemli bir stratejidir. Sekizinci bölüm, uzman tavsiyesi almak. Finansal başarıya giden yolunuz. Yatırım dünyasında gezinmek, özellikle yeni başlıyorsanız, zor olabilir. Bu nedenle, nitelikli bir finans danışmanından uzman tavsiyesi almak çok önemlidir. Bir finans danışmanı, finansal hedeflerinizi tanımlamanıza, risk toleransınızı değerlendirmenize, kişiselleştirilmiş bir yatırım planı oluşturmanıza ve sorularınızı yanıtlamanıza ve endişelerinizi gidermenize yardımcı olabilir. Unutmayın, bunu tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Bir finans danışmanı, finansal refah yolculuğunuzda değerli bir ortak olabilir. Dokuzuncu bölüm, finansal yolculuğunuz bugün başlıyor. Tebrikler. Farklı yatırım seçenekleri hakkında bilgi edinerek, finansal geleceğinizin kontrolünü ele alma yolunda ilk adımı attınız. Unutmayın, en önemli şey başlamaktır. Küçük, ulaşılabilir hedefler belirleyerek başlayın. Her ay yalnızca küçük bir miktar yatırım yapabilseniz bile, zamanla birikebilir. Bileşik faizin gücü, yatırımlarınız için harikalar yaratabilir. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Bugün harekete geçin ve kendiniz için hayal ettiğiniz finansal geleceği inşa etmeye başlayın.